Kedi geri geldi arkadaşlar. Kedi yaklaşıyor. Bu da geliyor çamura. Evet arkadaşlar, şimdi çamura musallat olan kedi iki oldu. Bu parkta tüm kediler çamurun üstüne geliyor.
But like you tryna, like you tryna speed up. Oh, oh, action on now. Oh, oh, hella think I wanna oh, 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 like you tryna, like you tryna speed up. Oh, oh, action on now. Oh, oh.
Kedi geri geldi arkadaşlar. Kedi yaklaşıyor. Sizce bu kediyle çamur tanışsalar arkadaş olur mu? Eğer öyle bir şey olursa bu kediyi sahiplenirim. Ama ben olacağını zannetmiyorum. Zaten kedi de burada çok güzel mekanı var zaten. Kalsın ya burada. Vazgeçtim. Ama çok güzel bir kedi. Gerçekten. Evet. Çamur gidiyor. Çamur gel burada. Buradan. Buradan. Buradan gitmemiz lazım ama. Kedi arkadaş burada. Bakalım bizi geçirecek mi? Gel bakalım. Biz geçtik. Kedi arkadaş bir şey demedi. Teşekkürler. Gel bakalım. Abi bu kedi bizden ne istiyor ya? Geliyor mu? Aa, küstü. Gelecek mi? Evet arkadaşlar, Çamur yine kaçıyor. Çamur diyor. Çamur sen ne yapıyorsun? Kokluyor. Aa, kemik var, bırak. Bırak. Aferin. Evet Çamur. Kediyi kapadı. Aa, kedi geldi. Çamur bakıyor. Çamur dur. Dolandırdın bizi. Dönelim. Kedi burada bakışıyor. Çamur da bu. Bakın görüyor musun? Çamur hiçbir şey demiyor ona. Bu işte ya. Çünkü Çamur. Hayır Çamur. Gel. Bırak. Bak görüyorsunuz mu arkadaş? Hani bu köpekler kedileri boğuyordu ya. Küçük. Bu da geliyor çamura. Evet arkadaşlar, şimdi çamura musallat olan kedi iki oldu. Bu parkta tüm kediler çamurun üstüne geliyor. Çamur terse gidiyor, uzak durun benden diyor. Evet, bu kedi bayağı hızlı.
Bakalım. Bu arkadaş bayağı gelmek istiyor. Çamur da burada. Çamur. Bu pusuya yattı. Çamur, dal var orada, gel buraya. Gel, kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Çamur kaçmak istemiyor. Arkadaşlar kedi sıkıştırdı bizi. Çok kötü dallar var. Çamura batabilir. Şöyle bir gidelim. Kedi geliyor arkadaşlar. Şurada. Hayır, çamur çok çekti. Evet, çamur tekrar çekiştire çekiştire gidiyoruz.